Merhaba sevgili kovalar. Yakın çevrenizdeki kişilerin almış olduğunuz kararları etkilemesini veya bunlara doğrudan müdahale edip değiştirmeye çalışmasına izin vermeyin. Ancak siz de yapıcı kararlarınızı uygulamaya koyun. Orijinal fikirlerinize destek olacak kişilerle tanışmanız mümkün. Hızlı bir işbirliği gündeme gelebilir. Bugün 22 Haziran 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay, iş, hizmet, hijyen ve sağlık konularını ön plana çıkarabilir. Ay öğle saatlerinde İkizler Burcu'ndaki Merkür'le kare, Balık Burcu'ndaki Neptün'le karşıt açı yapacak. Zihinsel olarak kararsız ve dalgın olabiliriz. Değişken ve belirsiz enerjiler özellikle detay gerektiren işlerde daha dikkatli olmamızı gerektiriyor. Sindirim sistemimiz hassas olabileceği için ağır ve yağlı besinlerden uzak durmalıyız. Alerji ve kronik rahatsızlıklarda artış gözlenebilir. Koç burcunda ilerleyen Uranüs ve Aslan burcundaki Jüpiter arasında üçgen açı meydana gelecek. Beklenmeyen sürpriz, şans ve fırsatlarla karşılaşabiliriz. Ateş elementinde oluşacak bu üçgen açı özgüvenimizi, yaratıcılığımızı ve motivasyonumuzu da güçlendirebilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz